Türk askeri Libya'da ne arıyor? Ülkemizin siyasetinde bu soruyu soranlardansanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Değilseniz neden bu soruyu sormadığınızı bu videoda çok daha iyi anlayacaksınız. Bugün sizlerle Avrupa'nın uykularını kaçıran çarpıcı bir gerçeği konuşacağız. Bildiğiniz gibi son yıllarda Libya'da birçok siyasi ve askeri gelişme yaşandı. Türkiye bu süreçte olması gerektiği gibi etkili bir pozisyonda yer alıyor ve yer almaya devam edecek. Hatta Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bile Türkiye'nin Afrika'daki varlığından dolayı oldukça endişeli olduklarını ifade etti. Avrupa'nın bu duruma tepkisi ne? Türkiye'nin Libya'daki stratejisi neyi amaçlıyor? İşte bu soruların cevabını bu videomuzda birlikte arayacağız. Öncelikle Libya'daki duruma bir bakalım. Libya, Arap Baharı'ndan bu yana kaosun içinde. İç savaşın patlak vermesiyle birlikte farklı ülkeler Libya'da kendi çıkarlarını korumak için çeşitli hamleler yaptı. Türkiye de bu ülkelerden biri. Ancak Türkiye'nin Libya'daki varlığı sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi bir anlam taşıyor. Türkiye, Libya'daki Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekleyerek bölgede dengeleri değiştirdi. Özellikle Trablus çevresinde sağlanan askeri başarılar Türkiye'nin burada ne kadar etkin olduğunu gösterdi. Ama bu durum Avrupa'nın hiç hoşuna gitmedi. Peki Avrupa neden bu kadar rahatsız? Avrupa Birliği'nin üst düzey isimlerinden biri olan Josep Borrell bu rahatsızlığı oldukça açık bir dille alenen dile getirdi. Dedi ki, Libya'da artık Avrupalılar yok, sadece Türkler ve Ruslar var. Bu aslında Avrupa'nın Libya'daki gücünü kaybettiğinin bir açık itirafı. Avrupa, Libya'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Çünkü buradaki istikrarsızlık doğrudan Avrupa'nın güvenliğini etkiliyor. Ancak son yıllarda Türkiye ve Rusya'nın bu ülkede etkin olması Avrupa'nın bu bölgede nasıl güç kaybettiğini gözler önüne serdi. Türkiye, Libya'da sadece askeri anlamda değil, aynı zamanda diplomatik ve ekonomik anlamda da oldukça aktif. Türkiye, Libya ile yaptığı anlaşmalarla Akdeniz'deki enerji denklemini de değiştirdi. Özellikle deniz yetki alanları konusunda yapılan anlaşma, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını koruma açısından büyük bir adım oldu. Bu adım Avrupa'da ve özellikle Yunanistan'da ciddi bir endişe yarattı. Peki Avrupa bu duruma nasıl tepki veriyor? Şu ana kadar Avrupa'dan gelen tepkiler genelde diplomatik düzeyde, cılız. Ancak Borrell'in açıklamaları Avrupa'nın bu durumu daha fazla görmezden gelemeyeceğini gösteriyor. Avrupa kendi çıkarlarını korumak için ne gibi adımlar atacak derseniz, Türkiye'nin bu stratejik hamlelerine karşı nasıl bir politika izleyecekleri belirsiz. Çünkü bu sorular onların da kafasında karışık cevaplar barındırıyor. Bu sorular yanıtını önümüzdeki günlerde bulacak daha doğrusu. Türkiye Libya'da olmak zorunda. Gerçek olan bu.
Avrupa'da bu durumdan rahatsız olarak ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu bize gösteriyor aslında. Elbette zorluklar olacak. Josep Borrell'in sözlerinden bunu çok iyi anlıyoruz. Biz de bu gelişmeleri elbette yakından takip ediyoruz. Takip etmeye de devam edeceğiz ve sizlerle sıcak gelişmeleri paylaşacağız. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini de aktif etmeyi unutmayın. Bu bize vereceğiniz en güçlü destektir. Bunu sakın unutmayın.